En büyük vesveselerden bir tanesi bu konuda doğru kişiyi bulduk mu? Acaba bu doğru kişi mi? Ya da doğru kişiyi nasıl bulacağız? Çünkü herhangi bir şey...
Sen doğru musun?
İşte o konuda da emin değilim.
Arkadaşlar sesini anladım. Bu çok önemli arkadaşlar. <clears throat> Evlenirken elhamdülillah iyi ki Meryem evlenmemiş bana rastladı demeyeceksin. Veya kız elhamdülillah Yusuf buradaymış ya, Yusuf Aleyhisselam'ın karısı olduk biz herhalde demeyecek. İnsana ne dedik biz, masum değil. Dolayısıyla çok güzel bir evlilik yaparız, mükemmel değildir o. Erkek de kız da hata edebilir biriyle evlendim diye bilmelidir. Bir, çünkü beklentin full olunca bir gün tuzsuz bir yemek karıyı camdan attırır sana. Bu yemeğin tuzu yok dersin, camdan atarsın. Arızalı biriyle evleniyorsun. Sen de arızalısın. Haddini bildin mi evlilik güzel yürür. Bu sebeple arkadaşlar düğünden önceki, evlilikten önceki edebiyatları yüzde doksan sekiz palavra kabul edeceksin. Sana gelecek mesela, vallahi hele sen Nureddin Hoca'nın da dersini dinlediysen maşallah filan, ben işte geldim, Züleyha geldi, sen merak etme, sen de Yusuf'sun, sabahlara kadar teheccüd, akşama kadar cihat, tamam mı? Tamam. on iki çocuğumuz olur, yüz on altı torunumuz olur, tamam lan Allah'ın izniyle filan. Bunların hepsi palavra arkadaşlar. Hiçbirinin gerçeği yok. Bekara karı boşamak kolay yani. <laughs> Bol bol vaatte bulundur. Bir meçhul alemdir. Hayat gibi. Hayatın kendi meçhul bir şeyde. Yarını belli değil. Hayatın içinde bir nokta olan evlilik nasıl besbelli olur? Meçhulün içinde malum olmaz arkadaşlar. Evlilik risktir. Çünkü imtihandır. Her imtihan risktir. Şöyle bir cihat olabilir mi? Eh melekler nerede? Şuradalar. Tamam gidiyoruz, kafirler on beş dakika sonra yok. Cennette de bizi bekliyorlar. Şehit olmayalım da vaktimiz gelince ölür, cennette buluşuruz. Böyle cihat olur mu lan? Risk olduğu için adı cihat zaten. Evlilik bir cihattır, risktir. Çok büyük bir risktir. İnsan kadar risktir evlilik. İnsan olduğu gibi risktir. Ölüm riski taşıyor, dalalet riski taşıyor. Sizin yaşınızdakilerin arkadaşlar en büyük handikapı evlilik öncesi edebiyata inanıyorsunuz. İnanmayın bu edebiyata ve yapmayın bu edebiyatı.
Evleneceğiniz kızı, evleneceğiniz erkeği, kız, kız kardeşlerim için de söylüyorum, başkasından öğrenin. Vallahi ben serserinin tekiyim ama inşallah sen beni düzeltirsin <laughs> diyecek hali yok sana herhalde. O bütün faziletlerin Hazreti Ömer'den daha değerlidir belki Allah katında. Öyle, öyle anlatıyor sana. Hiç gerek yok. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Biyografinizi başkasından öğrendim. Üçüncü şahıslardan öğrendim. Bunu yapın bir. İki, benim sana yapabileceğim en büyük iyilik, ben yani Nureddin Yıldız'ı kastetmiyorum, ağabeyin kimse, sana evlilik danışmanlığı yapmasıdır. Bu senin için çok önemli. Ben otuz senedir yaklaşık evliyim. Ev dünyasını biliyorum, evliliği biliyorum. Benimle evli olan da benim sayemde bunu biliyor. Ben de evlendiğim kişi sayesinde biliyorum. Benim tecrübemle iki tane pembe dizi film izleyen birisinin tecrübesi aynı mı arkadaşlar? Yani şura, istişare ruhu burada devreye girmeli. Bunu yapmalısınız. Şimdi şöyle bir olay oluyor. Geliyor hocam, biz karar ettik, Nureddin Hoca'ya soracağız bunu. Ee, kimi işte tamam getir bir bakalım diyor. Ee, on dakika oturuyorum. Ee, sonra gel diyorum. Bunu nereden buldun diyorum. Şey hocam işte filancılar tavsiye etti. Ne düşünüyorsun sen diyorum. Hocam ev hanımı düşünüyorum ama bana çalışacağım, para kazanacağım dedi bu. Öyle mi dedi size diyor. E öyle dedi diyorum. Şey vazgeçer ama sonra. Oğlum sen çalışan bir kadın istiyor musun? Yok olmaz hocam. E çalışacağım diyor. Ben onu ikna ederim. Oğlum ikna edersin ama içinde yarası kalacak bunun. Hocam siz burada aşırı düşünmüyor musunuz? Sanki benimle evlenecek, beni ikna etmeye çalışıyor. <laughs> Ya yavrum sen doktoru niye inandırıyorsun ki hastalığa? Güvendin bana, niye geldin sen? Benim doğru bildiğimi öğrenmek için. Tamam ben de sana doğru, bu çalışacak, sen çalışmayan bir kadın istiyorsun. Bu kadın suçlu değil. Çalışacağım, öğretmenlik yapacağım diyor. Sen de ben geldiğimde hanımımı evde bulacağım diyorsun. İkiniz aynı dünyaların insanı değilsiniz. Başka birini bul. Allah yarım saat benimle cedelleşiyor. Ulan ben mi dedim buna çalış? Benimle ne uğraşıyorsun? Bunun adı istişare değil ki. Kiralık hoca bulmak bunun adı. İstişareyi benimle niye böyle yapıyorsun? Bu bile bile belasına yatırım yapıyor. Yani arkadaşlar bir birikimim varsa ben yani Nureddin Yıldız değil birisi. E bundan madem istifade etmeyeceksin bari yüzüme söyleme ya. Teşekkür ederim hocam de git ne yapacaksın yap sonra. Adam benimle cedelleşiyor. Bu ne oluyor? Bilhassa arkadaşlar çok önemli bir ayrıntı yap- söylüyorum. Lütfen bunu dikkatli anlayınız. Namuslu bir erkek ve namuslu bir kadın, yani harama tutmamış bir erkek, harama tutmamış bir kadın çok çabuk aldanır.
Çok çabuk. Hiç haram tecrübesi yok ya, o karşısındakinin Allah'ın en büyük dostu olduğunu zanneder. Hile bilmiyor çünkü zavallı. Hile bilmiyor. Yani bu berbat hayat yaşayanlar daha iyi evlilik yapabiliyorlar sonra. Çünkü pazarlık yapmasını biliyor. Öbürü köyden ilk defa gelmiş, apartmana bakıyormuş. Adam da ne yapıyorsun kardeşim demiş. Vallahi ne büyük bina yapmış bu adam. Kaç kat saydın demiş. Yedi kat. Ver ver yedi lirayı demiş. Yedi kat. Bunun katı parayla sayılıyor demiş. O da çıkarmış vermiş. Enayi dokuz kat saydım, iki katı yedim ondan demiş. <laughs> Şimdi arkadaşlar <coughs> yani sen köyden geldin, adamı kazıkladığını zannettin. Bu sebeple aman ne edersiniz? İstişaresiz evlenmeyin. İstişare ettiğinizde sizin vakıf abiniz olmasın. Sizinle ilgisi olmayan biriyle istişare edin. Çünkü hiçbir zaman bir anne çocuğuna iyi bir eş bulamıyor. Çünkü anne kendi kalitesini arıyor, kendine göre arıyor. Teyze daha idealdir, abla, abla daha idealdir. Abla daha objektif bakar. Teyze biraz daha objektif bakar. Teyzeyi anne kullanır yalnız. Kız şöyle şöyle bulacaksın tamam mı der. Çaktı. Senin de haberin yok. Teyzen buldu zannedersin. Paralel noktadan annen çıkar. <laughs> Tabii burada e, arkadaşlar istişare çok önemli. Bir küçük nokta daha. Mesela sen filan kültürel araştırmaları yapan bir dernektesin. Sen de o kültürel araştırma yapma hobisi var. Onda o hobi var. O hobi sizi buluşturuyor ama bu evlilik değildir. Evlilik başka duyguların buluştuğu yerdir. Şeyh Efendi'nin, cemaat başkanının himmeti sizi buluşturuyordur. Yatak odasında o olmayacak, siz ikiniz kalacaksınız. Yatak odası değeri, mutfak değeri, oturma odası değeri, kapısı kapatılmış evdeki değerler sizi buluşturmalı. Bu sebeple arkadaşlar cemaat evliliği yani bizdendir yok. Senin karakterinden, seninle uyum sağlayandan mıdır? Ona bakacaksın. İkincisi de arkadaşlar istişare çok önemli. Biiznillahü Teala, mübalağa ile söylemiyorum. Çok yoğun e, tecrübeden kaynaklanıyor. E, büyük oranda yanılmıyorum bana sorulduğunda. Çünkü benimle istişareye gelenler üçüncü dakika sonra kalkıp gidiyorlar ya da benimle tartışmaya başlıyorlar. Açıkları ortaya çıkıyor. Nereden anladın bunu hocam diyor. Ben niye anlayamadım bu kadar konuştum diyor. Ulan sen anlayacak olsan bana gelmezdin zaten. Elbette anlamayacaksın sen.
Kaç senedir, kaç, kaçıncı evliliği yapıyorsun? altmış beşinci evliliği mi yapıyorsun sen? İlk defa selam verdin. Selam verdiğinde de kıpkırmızı olmuştun, unuttun mu? Daha kıza selam verirken terliyordun. Bir de tecrüben nereden olacak senin? Yani bir tecrübe meselesi arkadaşlar. Yani bunu şöyle kabul edebilirsiniz. İnsan klavyeye bakmadan yazabiliyor bazen. Bu bir keramet mi? Hayır. on bin defa A tuşuna vurursan ondan sonra parmağın onunla abi kardeş olur. Tık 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 hep A'yı bulur o. Yani evlilik, evlendirmek, evlilik konularıyla uğraşmak da sonunda bir tecrübe oluyor. Ben bugün evlensem herhalde biraz daha farklı evlenirdim geliyor bana. Değişik bir dünya olduğunu, güya o zaman da bir şeyler biliyordum ama içine daldıkça daldıkça baktım ki tünelin ne ucu var ne dibi var. E sen ilk defa selamun aleyküm diyorsun, bugün uz- maşallah uzman oldun. Lan dün terliyordun kızla görüştüğünde, çocukla ilk defa sizi buluşturduklarında kıpkırmızı olmuştun. Kahveyi getirirken düşürmüştün fincanı, unuttun mu? Şimdi nasıl uzman oldun yirmi dört saat sonra? Heyecanını atınca uzmanlaştığını zannediyor. Hayır, daha fazla köreliyorsun fark etmeden. Onun için iffetli insanların tuzağa düşmesi daha kolaydır. Hile düşünemiyor. Tertemiz her söze inanıyor. E bana mesela söylenen kutsal sloganlardan biri şudur. Hocam böyle değildi ama. Nasıldı? Ya çok saygındı diyor. Ya kardeşim siz demediniz mi salı günü akşam ailece tanışmaya geleceğiz? Salı günü akşam dediğine bir hafta vardı. Bir hafta yemedi içmedi hazırlık yaptı o. Hatta o koltuğa oturdu, annesini de oturttu. Şimdi o nasılsınız deyince ne diyecektim anne? Çok iyiyim teşekkür ederim diyeceksin. Tamam. Çok, çok iyi teşekkür ederim. Tiyatro gibi egzersiz yaptılar sen geleceksin diye. iki yüz defa aynanın karşısına geçmiştir o çirkin görünmeyeyim diye. Sen de hatırlıyor musun arabaya binerken bile manken gibi oturmuştun arabaya. Çıkınca bir daha yakanı düzeltmiştin aman kötü. E, elbette hazırlanıp rol yapmak için gittin sen. Evliliği doğal haliyle çeşmede görmüyor insanlar artık. Doğal olmayan boyaların içinde görüyorsun karşı adayı. Bu sefer evlilik bir tür tuzağa dönüşüyor. Ama bundan iki yüz sene önce insanlar yirmi sene köy çeşmesinde izliyorlardı birbirlerini. Dolayısıyla açığını kaçığını herkesin biliyorlardı. Evlendi mi topallığına razı olup evleniyordu. Şimdi sağlam diye evleniyorsun, öbür gün bakıyorsun protez ayağı var. Kimse kimseyi tanımıyor çünkü.